Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. EYT'lilere emekli maaşı ile çifte ödeme. 8.000 TL'yi buluyor. Emeklilikte yaşa takılanlar için ek gelir fırsatı. Emeklilikte yaşa takılanlar ile ilgili yapılan EYT yasa tasarısında sona gelindi. Aralıkta mecliste görüşülmesi beklenen EYT düzenlemesi sonrası Ocak'ta emeklilik işlemleri başlayacak. Buna göre ilk emekli maaşı ise Şubat'tan itibaren hesaplanacak. Öte yandan emeklilik hakkı kazananlar için de 8.000 TL bulan emekli promosyon imkanı doğacak. Memurların gelirlerinde ek artış, çalışma hayatındaki devrim niteliğindeki değişikliklerde takvim işlemeye devam ediyor. 2022 yılının Ocak ayında emekliler ve memurlara ek zamlarla ilgili başlayan maraton Haziran ayında ikinci asgari ücretin belirlenmesi, ardından emekli memurlara ek artış getirecek 3600 ek gösterge yasasının çıkmasıyla devam etti. Sözleşmeliye kadro. Bu yeniliklerin ardından görüşmeleri devam eden sözleşmelinin kadro konusu da çözüldü. Yaklaşık 424 bin sözleşmeli süreye bakılmadan kadroya kavuşmuş olacak, sosyal mali hakları değişecek. Bu yasanın da Aralık ayında meclisten geçmesi bekleniyor. Aralık ayı gündem yoğun. Bununla birlikte 90 bin taşerona kadro ve geçici işçilerle ilgili süreçte tamamlanacak. Aralık ayında ayrıca yeni asgari ücret belirlenecek, emekliler ve memurların zam oranlarıyla ilgili çalışmalar yapılacak. EYT yasa tasarısı Aralık'ta mecliste, Ocak'ta yürürlülükte. Bu sürecin bir ayağını da emeklilikte yaşa takılanlar, EYT düzenlemesi oluşturuyor. Bu düzenlemenin de çalışmalarında sona gelindi. Düzenleme kabinede görüşüldükten sonra yine Aralık ayında meclise gelerek yasalaşma sürecine girecek. Aralık ayında yasa çalışmasının tamamlanmasının ardından ilk etapta 1,5 milyon sigortalının emeklilik hakkına kavuşması bekleniyor. Bu durumda emeklilik hakkını kazanacak olan 1,5 milyon kişi ilk etapta Ocak ayı ile birlikte emeklilik işlemlerini başlatacak. Şartları tamam olmayanlar da daha sonra tamamladıklarında EYT yasasından yararlanacak. Ocak ayında yapılacak emeklilik başvurusu sonrasında ilk maaş hesabı da 1 Şubat itibariyle başlatılacak. Bir aylık sürenin ardından Mart ayında hem Ocak hem Şubat hem de Mart ayının maaşları toplu olarak ödenmiş olacak. EYT'liler emekli promosyonu ile çifte ödeme alacak. EYT'liler ilk ödemelerini alacakları banka ve şubesine devletten ya da emeklilik işlemleri sırasında seçebilecek. Böylece EYT'linin emekli maaşı tercih ettiği bu banka şubesine yatırılacak.
Bilindiği gibi bankalar emeklilere 3 yıl kendi şubelerinden maaş almaları şartı ile promosyon ödüyor. Bu promosyon rekabeti sonrasında rakamlar geçtiğimiz aylarda 10.000 liraya kadar çıkmıştı. Geçtiğimiz ay Sosyal Güvenlik Kurumu, SGK, promosyonda en az rakamları yeniden belirledi. Buna göre maaşı 3500 liraya kadar olanlar için 3000 TL, 3500 ila 7500 lira arası olanlar için 3500 TL, 7500 ila 10.000 lira arası olanlar için 4500 TL ve 10.000 liradan fazla maaş alanlar için ise 5000 liraya çıkartıldı. Bankalar bu miktarlardan daha az promosyon ödeyemeyecek. Ancak bunun üzerinde promosyon serbest olmaya devam edecek. Burada yine rekabet sonucu rakamlar 8.000 lira seviyesine kadar çıkıyor. Emekli promosyon rakamları daha da artabilir. Bankaların rekabeti daha çok emekliye maaş ödeme üzerinden yürütülüyor. Bu durumda emekli olacak 1,5 milyon emekliyi kendi bankasına çekmek için yüksek miktarlarda promosyonlarda ödenebilecek. Bu rekabet emeklilere yararken rakamın yeniden 10.000 liraların üzerine çıkması da bekleniyor. EYT'liler böylece banka seçerken kendileri için en iyi şartları sunan kurumları tercih edecek. Burada sunulan imkanlarla birlikte şartlara da bakmakta fayda var. Çünkü bazı bankalar yüksek promosyon karşılığında emeklilerden değişik ürünleri kullanmasını zorunlu tutuyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.